Her yerdeler. Bazısıyla aramız iyi. Bazısıyla etrafımızı kuşatmalarına izin verdiğimiz, sadece işlevi nedeniyle kullanılan veya zamanı mağlup etmek gibi pek çok işe yarayan takdim bitti.
Bu makas bana annemden kalan çok büyük bir hatıra. Ben bunu hala kullanıyorum. Bana kalmasının nedeni annemle beraber oturuyorduk. Annemin dikiş makinesi, terzilik malzemeleri hepsi bana kaldı. Başka kız kardeşim de olmadığı için olanlar hep bana kaldı. Ben hala bu makası kullanıyorum ve kullandıkça da rahmetli annemi anıyorum. Bana çok büyük anılar bıraktı. Malımız mülkümüz yoktu ama böyle ma- manevi anılarımız vardı. Ben çok memnunum.
Hikaye anlattıklarıyla sınırlı değil. Rivayet odur ki valide bir dün terzisidir. Evet evet, dün terzisi. Okullu değilse de doğuştan meziyetli olduğundan gençliğinde çabucak yükselir. Kimler kimler uğramaz ki kapısına? Dünü kısa gelenler, uzun gelenler, dar gelenler, bol gelenler, işleme isteyenler, söküğü kapansın arzusundakiler, yeni bir dün ısmarlayanlar, dünsüzler, dünsüzleştirilenler. Ama dün terzisi öyle herkesi kabul etmez. Makul nedenler lazımdır zanaatını, kabiliyetini göstermesi için.
Bir müddet sonra, ama öyle çok uzun değil, dün terzisi nihayet işinde en tepeye varır. İşte o zaman şikayetler gelmeye, sinsi konuşmalar dönmeye, etrafta karanlık insanlar dolanmaya başlar. Ve çok geçmeden sonrası belirsiz. Ama artık bu zanaatın unutulduğu, çoğu kimsenin onlara dayatılan bir düne mecbur bırakıldıkları bir gerçek. Sökükleriyle de, süsleriyle de.